Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
İlknur Hocam, ara tatiller kalktı mı? Ne oldu? 3-4 hafta sonra olacak mı ara tatil?
Olacak.
Olacak arkadaşlar. Ara tatiller kalkmadı. Yalnız bakanımıza bununla alakalı sorular soruldu. Bundan da bahsedeceğiz.
Her an kalkabilir.
Şimdi ya şu an bu sene için kalkma durumu söz konusu değil.
<laughs>
Bu sene yapılacağını bakanımız söylediler. Zaten takvimde de var. Yani dolayısıyla şu anda böyle bir durum söz konusu değil. Peki bakanımız ne dedi bu konuyla alakalı? Velilerden, öğrencilerden, öğretmenlerden gelen geri dönüşlere bakılacak dedi. Aslında daha da devamı önemli. Bakanımız dedi ki benim hani kişisel kanaatim Türkiye çapında değil bölgesel olarak uygulanabilir. Her il bazlı iklim koşulları olarak coğrafi mesafeler, uzaklıklar göz önünde bulundurularak bu inisiyatifler valiliklere bırakılabilir dedi. Yani ilerleyen süreçte bu konuda bir değişim olabilir arkadaşlar. Bu bunu gösteriyor. Yani seneye göreceğiz bakalım hani bir değişiklik olacaksa. Bu sene herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Bu sene kesin olarak yapılacak. Sonrasında kalkabilir veya seminer haftalarına gene okulda belli çalışmalar yapılabilir. Mesela işte ben İnegöl'de bulunduğum sene işte her gün değişik bir aktivite oluyordu. İşte bir gün ne bileyim hani eski bir öğretmen gelmişti, konferans yapmıştı.
Evet.
Bir gün işte akademik dergiler incelenmişti falan, böyle şeyler yapan okullarımız vardı. İlknur hocanızla beraber bizim tanıştığımız okulda çok ciddi yapılıyordu değil mi İlknur Hocam?
Evet evet, orada aşırı ciddi yapıyorlar. Bizim okulumuzda da öyle yapıyorlar bayağı Ahmet hocam ya.
Bayağı şey makale falan inceliyorduk yani biz.
Hı.
Hatta bana bile görev vermiştiler.
Evet evet.
<laughs> Hani ben başka okuldan gelip başka bir okulda almıştım semineri. O zaman bana bile görev vermiştiler o okulda. O zamanki gibi olabilir belki. Veya farklı okullarda alınabilme durumu belki olur. Yani bir değişiklik olacağının sanki sinyalleri geldi gibi zaten. Muş yıllarımda kendi okulumuzda yapıyorduk. Yine İstanbul'da iken başka okullarda alabiliyorduk. Yani e, değişiyordu önceki yıllarda ve hani bazı okullarda özellikle çok ciddi olarak yapılıyordu bu çalışmalar.
Değişiyor.
Değerlendirilecek yani arkadaşlar. Seneye için belli değişiklikler olacak. Benim kişisel kanaatim Türkiye çapında değil bölgesel uygulanabilir dedi bakanımız. Yani demek ki yani belki şu olabilir. İşte kış koşullarının arttığı yerlerde belki işte arttığı zamanlarda ara tatil, hani ara tatil zamanı belki değişiklik gösterir.
Tatil olarak.
Belki böyle bir şey olabilir. Bu coğrafi koşul, iklim koşulu denince benim aklıma bu geliyor.
Hı hı.
Muş'ta mesela bazen bir yağıyordu kar. Hani böyle 1,5 metre falan oluyordu. Gerçi son yıllarda o kadar yağmıyor herhalde ama Dolayısıyla hani böyle bölgeye göre değişik tarih olabilir veya önceki duruma dönüş olabilir. İşte seminer haftalarında belli çalışmalar gibi bir şeyler olabilir. Şu an 13 ile 17 Kasım arasında, yani artık bir ay kadar kaldı seminer haftasına. Sonraki ikinci dönemde 8 ile 12 Nisan arasında ara tatil olacak. 22 Ocak'ta yarı tatile çıkacağız ve 5 Şubat'ta da yeni dönem başlayacak. En son 14 Haziran'da da seneyi bitirmiş olacağız. Arkasından da 14 Haziran'dan sonra bir haftada seminer haftası oluyor.
Seminer haftamız oluyor yine.
Normalde 2 hafta ama ikinci haftayı genelde bırakıyorlar. Sonuç olarak
Ve zaten bu sene galiba Kurban Bayramı'na gelecek.
bu 13-17 Kasım arası çok yüksek ihtimalle uzaktan işte gene bir tane seminer alırız ÖBA üzerinden ve tatil olur öğretmenlere. İdareciler tabii okula gidiyorlar. İdareci olanlarımız varsa <laughs> belki ben de olabilirim. O zaman okula gidiyorsunuz arkadaşlar.
Ben okula gideceğim diyorsun yani. <laughs>
Okulumu bırakamam. Evet, durum bu şekilde. Ne düşünüyorsun İlknur Hocam?
Evet. Yani bilmiyorum, bakalım tam olarak ne gelecek bilmiyoruz ya. Hani güzel mi olacak, kötü mü olacak? Yani ara tatil bir yönden iyi de oluyordu.
Bazı günler böyle şey oluyordu, işte kahvaltı veriliyor. Bazı günler müzik falan yapılıyordu. İşte saz çalan arkadaşlarımız falan getiriyorlardı.
Hı hı.
Hani değişik aktiviteler de oluyordu. Yani düzgün yapıldığı, farklı yapıldığı zaman, farklı yapılmaya çalışıldığı zaman durum bu şekilde.
Evet, evet.
Evet, teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.